Sevgili Ankaralılar, bu akşamki konuşmamı önce projelerimizden başlatıyorum. Türkiye'de çalışan işçi, memur ve emekli kardeşlerimin tamamı asgari ücret olarak 5000 Türk lirası alacaktır. İki, Sayın Cumhurbaşkanım başbakanken efendim en az 3 tane çocuğunuz olsun. Güzel de kaç para veriyorsun? <laughs> Toprak mı yiyecek bu çocuklar? Hiçbir şey vermediği halde nüfusun çoğalmasını istiyor. Onlar Haydar babasıyla inşallah dünyaya gelecek, doğum ikramiyesi 15.000 Türk lirası olacaktır. Artı her doğan çocuğumuza her ay 250 Türk lirası maaş verilecektir. Ev hanımları, bu seçimi siz alacaksınız. Bugün üniversiteyi bitiren gençliğim iş bulamıyor. Sen bir ev hanımı olarak Bağımsız Türkiye Partisi iktidarından her ay 1500 Türk lirası alacaksın. Var mısın? Kapı kapı dolaşın, gezin, anlatın ve bu seçimi alan sizler olun. Bu para size helali hoş olsun. Bu sizin hakkınızdır. Hakkınıza sahip çıkın. Ülkemi bölmek istiyorlar. Devletimizi sevmek, bir ve beraber olmak için devletimin adına her Türk vatandaşıma 1000 Türk lirası maaş veriyorum. Var mısınız? Var mısınız? Şimdi kısa bir muhasebe yapalım. Güneydoğu'dayız. Bir anne, anne olarak 1500 Türk lirası alıyor. Benim başbakanlığım döneminde Allah'ın izniyle memleketin her tarafı şantiye olacaktır. İşsiz bir insan kalmayacaktır.
Bir babada 5000 Türk lirası asgari ücretle çalışıyor. Anne 1500 Türk lirası alıyor, baba 5000 Türk lirası alıyor. Ne ediyor bu? 6500 Türk lirası ediyor. Evde bir çocuk var. Bu çocuk da henüz bülûğ çağına ermemiş. 250 Türk lirası da bu evladım kızım alıyor. Ne etti? 6750 Türk lirası. Güneydoğu'da bu maaşı alan aileden bir fert daha çıkar mı size soruyorum. Çıkar mı? Siz Güneydoğu'daki terörü silahla, askerle, jandarmayla, polisle, kolluk kuvvetiyle durduramazsınız. Haydar Hoca'nın projeleriyle durdurursunuz. Var mısınız?